sekiz yüz sayfalık bir klasik. İnsanın gözü korkuyor, değil mi? Fikir bile biraz yorucu olabilir. O yüzden bugün gelin romanın tamamını özetlemeyi falan bir kenara bırakalım, direkt ruhuna inelim. Tolstoy'un bu devasa eserini oluşturan o büyük fikirlere, ani ilham anlarına ve karakterlerin zihinlerinin derinliklerine odaklanalım. Hadi bu başyapıtın sırları neymiş birlikte bakalım. İşte her şey bu cümleyle başlıyor. Ama durun, bu öyle sıradan bir iltifat değil, bu dev bir başyapıtı ateşleyen o ilk kıvılcım. Düşünsenize bir an, Tolstoy koltuğunda oturuyor, elinde bir kitap var ve okuduğu o birkaç satır edebiyat tarihini değiştirecek bir eserin fitilini ateşliyor. İnanılmaz bir an, değil mi? Peki, bu kıvılcım tam olarak nasıl çaktı? Şöyle anlatılıyor. Tolstoy, o devasa eseri Savaş ve Barış'ı yeni bitirmiş, hani derler ya, bir yazar tıkanması yaşıyor, ne yazacağını bilemiyor. Tam o sırada bir akrabasının evinde rastgele Puşkin'in bir kitabını alıyor eline ve okumaya başlıyor. Ve sadece birkaç sayfa, işte o birkaç sayfa her şeyi değiştiriyor. Ama bu öyle hmm, bir de böyle yazmayı deneyeyim gibi bir karar değil. Hayır, hayır, bu anlık, karşı konulamaz bir yaratıcı patlama. Puşkin'in o lafı hiç dolandırmayan, direkt çarpıcı anlatımı Tolstoy'u resmen çarpıyor. O an bir hayranlık, bir ben de böyle yazmalıyım arzusu doğuyor içinde. Ve ne yapıyor? Hemen kendini odaya kapatıyor, kimse bana dokunmasın diyor ve yazmaya başlıyor. İşte Anna Karenina'nın doğuşu. Bu kadar ani, bu kadar tutkulu. Tamam, romanın nasıl başladığını anladık. Şimdi gelin hikayenin tam kalbine inelim. Tolstoy ne yapıyor biliyor musunuz? İki tane taban tabana zıt dünyayı alıyor ve bunları çarpıştırıyor. Ve bu sadece şehirle köy arasındaki bir fark değil, çok daha fazlası. Bu adeta bir varoluş seçimi. İşte o iki dünya tam olarak burada. Bakın, bir yanda yüksek sosyete var. O şatafatlı, yaldızlı ama bir o kadar da boş ve gürültülü hayat. Diğer yandaysa kırsal yaşam, toprağa bağlı, sakin, huzurlu, kutsal bir sükunet. Romanın bütün karakterleri işte bu iki kutup arasında gidip geliyor, savruluyorlar. Ve bu savrulma tabii ki onların ruhlarını, psikolojilerini alt üst ediyor. Ve sakın bu anlattıklarımın böyle havada kalan soyut felsefi fikirler olduğunu düşünmeyin. Hayır, işte bu çatışmaların hepsi kitabın bu sayfalarına kelime kelime, cümle cümle işlenmiş durumda. Tolstoy bu devasa temaları alıyor, karakterlerin en sıradan konuşmalarına, en gizli düşüncelerine, günlük hayatlarının ta içine yerleştiriyor. Şimdi şöyle bir dışarıdan, yani o büyük toplumsal tablodan uzaklaşalım ve içeriye, çok daha derin bir yere dalalım. Nereye mi? Karakterlerin zihinlerinin içine. İşte burası Tolstoy'un asıl devrim yaptığı yer. O çalkantılı iç dünyalara gelin daha yakından bakalım. Tolstoy'un bu psikolojik derinliğe nasıl indiğine dair en iyi örneklerden biri, karakterlerinden birinin gördüğü bir rüya.
İlk bakışta tamamen anlamsız görünüyor, değil mi? Şarkı söyleyen masalar, kadın olan su şişeleri. Ama işte bu gerçeküstü tuhaf görüntüler, insan zihninin o mantıksız, karmaşık yapısını inanılmaz bir ustalıkla ortaya koyuyor. Tolstoy bize sadece olanı biteni değil, bilinçaltının o şifreli dilini de anlatıyor. Rüyaların o bulanık, sisli dünyasından şimdi bir anda bilincin en keskin anına zıplıyoruz. İçinden şiddetli bir elektrik şoku geçti. İşte bu cümle bir karakterin zihninde yaşanan o ani sarsıntıyı, o duygusal gelgitleri ve aslında yüzeyin hemen altında kaynayan o büyük kaygıyı tek bir cümleyle hissettiriyor bize. Tolstoy'un dünyasında huzur anlıktır, her şey bir saniyede tepetaklak olabilir. Ve bu zihinsel yolculuk, işte bu karanlık, bu yoğun düşünceyle zirveye ulaşıyor. Bu satırları okurken, karakterlerin yaşadığı o psikolojik acının, o çaresizliğin ne kadar derin olduğunu iliklerimize kadar hissediyoruz, değil mi? İşte Tolstoy'un dehası bu. Onun için bir karakterin zihninden geçenler, dışarıda yaşanan olaylar kadar gerçek, o kadar dramatik. Peki tüm bu içsel fırtınalar, bu zihinsel kargaşa karakterleri nereye götürüyor? Nereye olacak? Romanın belki de en meşhur temasına tabii ki. Yani o bitmek bilmeyen aşk, mutluluk ve mutsuzluk mücadelesine. Tolstoy bir anda anlatıyı durduruyor ve bize, okura doğrudan soruyor. Çok basit ama bir o kadar da derin bir soru bu. Bir insan sürekli neyi düşünür? Zihnini hep meşgul eden o tek, o en temel şey ne olabilir sizce? Ve cevap, işte bu kadar net, bu kadar güçlü. Her zaman tek bir şey hakkında, kendi mutluluğu ve mutsuzluğu. İşte bu. Karakterler adeta bir sarkaç gibi kendi mutlulukları ve mutsuzlukları arasında sallanıp duruyor. Her kararları, her adımları bu ikilem tarafından belirleniyor. Bu adeta hayatlarının merkezi, bir takıntı haline gelmiş durumda. Ama sakın yanılmayın, Anna Karenina sadece bir aşk romanı değil, hatta bundan çok daha fazlası. Aslında bu kitap, hayatın en büyük sorularına dair derin bir felsefi arayış. Tolstoy, karakterlerini sadece aşkın peşinden koşturmuyor, aynı zamanda onlara hayatın anlamını da sorgulatıyor. Mesela Levin karakterine bakalım. Onun üzerinden Tolstoy, o dönemin en hararetli tartışmalarından birine giriyor. Köylüleri eğitmek iyi bir şey mi? Levin şüpheci. Diyor ki, ya bu eğitim onlarda karşılayamayacakları yeni ihtiyaçlar yaratırsa, bu onlar için daha da kötü olmaz mı? Hem toplama çıkarma bilmek onların tarladaki durumunu nasıl iyileştirecek ki? Düşününce bu sorular bugün bile ne kadar geçerli, değil mi? İşte bu noktada ahlak kavramı devreye giriyor. Ama Tolstoy'un dünyasında ahlak öyle basit bir doğru yanlış meselesi değil. Karakterler için ahlak sanki hayatlarını yöneten, tepeden inme genel bir kural gibi bir şey.
Eğitim reformu gibi somut adımların pek de etkileyemeyeceği daha büyük, daha soyut bir güç. Ve sürekli kendi eylemlerini bu büyük genel ahlak kurallarına uydurmaya çalışıyorlar ama çoğu zamanda da çuvallıyorlar. Ve sonunda tüm bu anlattıklarımızdan sonra ortada dev bir soru kalıyor. Etrafınızın katı toplumsal kurallarla çevrili olduğu, içinizde ise devasa tutkuların fırtınalar kopardığı bir dünyada insan nasıl anlamlı ve mutlu bir hayat bulabilir ki? İşte bu soru Tolstoy'un karakterlerinin mücadelesini alıp doğrudan bizim, hepimizin hayatının ortasına koyuyor. Aşk, toplum, anlam arayışı. Bu sorular hiç eskimiyor. Ve işte tam da bu yüzden Anna Karenina sadece bir roman değil, insan ruhuna dair yazılmış zamansız bir kılavuz adeta.